Geleceğe hoş geldiniz. Takvimler 2200 yılını gösteriyor ve dünya hayal ettiğinizden çok farklı. Bildiğimiz dünyadan çok farklı bir yerde değilsiniz. Gözlerinize inanamasanız da burası dünya. Yapay zekanın ve robotların insanlaştığı bir dünya. 2200 yılında bizi ne bekliyor? Siz videoyu beğenirken ben 2200 yılını anlatmaya başlayayım. Gelecek yüzyıl içerisinde dünyayı sonsuza dek değiştirecek 5 inanılmaz teoriyi beraber keşfedelim. İlk maddemiz, mega şehirlerin yükselişi. Dünya nüfusu 100 milyonları bulduğu için artık mega şehirler inşa ediyoruz. Geleneksel şehirleri terk edeli çok zaman geçmedi ama o şehirler bize çok uzun zaman önceymiş gibi geliyor. Mega şehirlerimiz ulaşım ve konfor bakımından üst seviyede. İnsanoğlu artık daha az çalışıp evlerinde daha fazla zaman geçirdiği için evlerimize daha fazla önem veriyoruz. İkinci maddemiz Mars ve uzay kolonileri. Dünyada keşfedebileceğimiz hiçbir şey kalmadı ve bu kadar insanın beslenmesi ve barınması için uzayı keşfetmeye başladık. Bu keşifleri kolaylaştırmak için Mars yüzeyine uzay kolonileri kurmaya başladık. Uzay keşfi artık yeni zirvelere ulaştı. Mars'ın ötesinde asteroid kuşağında madencilik yapmak için uzaya yüzen şehirler kuruyoruz. Üçüncü mükemmel gelişme otonom ve yapay zeka alanında oldu. 2200 yılına geldiğimizde yapay zeka insan kapasitesini çoktan aşmış olacak. Derin öğrenme algoritmalarının mükemmel gelişimi yapay zeka kavramını çok üst seviyelere taşıdı. Yapay zeka sistemleri günlük yaşamda rutin olarak yaptığımız bütün işleri çok rahatlıkla yapıyor. Asıl heyecan veren kısım artık insanların daha az çalışarak daha konforlu bir hayat sürmesi. İnsanların daha az çalışması bizi biraz daha tembel yapıyor ama insanlar bunu pek önemsemiyor. Dördüncü maddemiz yani insanoğlunun bir diğer gelişimi ise çok gezegenli bir medeniyet olmamız. Çok gezegenli bir medeniyet ismini biraz açmak istiyorum. Uzaya yüzen şehirler kurduğumuzdan bahsetmiştim. Artık sadece dünya ile sınırlı değiliz. Çok gezegenli bir tür olarak Güneş sisteminin dört bir yanına yerleşim yerleri kurduk. Yıldızlar artık çok uzağımızda değil. Güneş sisteminin ötesine yeni dünyalara yelken açıyoruz. Gelelim bir diğer inanılmaz buluşa. Yaşlanmanın sonu artık geldi. Artık vücudumuzun hücreleri eskisi gibi yaşlanmıyor. Bilim insanları yaşlanma sürecini yavaşlatmanın ve tersine çevirmenin yolunu buldu. Genetik mühendislik ve biyoteknolojik atılımlar sayesinde insanların yaşam süreleri uzuyor ve yaşlanma süreci neredeyse durduruluyor. Artık insanlar daha yavaş yaşlanıyor. Hayatın büyük bir kısmında 30 yaşındaymış gibi görünüyorsunuz. İnsanlar artık 100 yaşına geldiklerinde bile enerjik, güçlü ve sağlıklı.
Evet, 2200 yılı için olması muhtemel 5 teorimi sizlere sundum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Anlattıklarım gerçekten yakın gelecekte olabilir mi? Veya siz gelecekte insanların teknolojik olarak nasıl yaşayacağını düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Geleceğin neler getireceğini beraber keşfetmek için lütfen abone olmayı unutmayın.